Merhabalar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup da bir beğeni bırakırsanız videonun altına sevinirim. Şu an hala Maldivler'deyim. Herathera adasında. İlk geldiğimiz gün gerçekten her şey hoştu, güzel gözüküyordu her şey gözümüze. Sonradan tabii ki öyle olmadığını da anladık açıkçası. Biraz da moraller sıfır oldu, düştü bayağı bir moralimiz. Ve onun üzerine zaten hani bayağı sorunlarla karşılaştık. Onları çözmeye çalıştık. Uzun lafın kısası yine de iyi değerlendirme yapmaya çalıştık. Kendi aramızda hani iyi değerlendirdik diye düşünüyorum yapabildiğimiz kadar izinimizi. Öyle. Şimdi Maldivler hakkında birkaç bilgi sunmak istiyorum. Yapamadım şimdiye kadar. Maldivler 1200 adadan oluşuyor. Yalnızca 200 adasında yaşam var. Bu 200 adadan da Hello. Bu 200 adadan da 100 tanesi otel adaları oluyor. Otel adalarından oluşuyor. Hep yani birine ait oluyor bu otel adası. O oranın işletmesini o yapıyor haliyle. Öyle. Para birimi Rufiya, dilleri de Divehi dili oluyor. Evet. Paralarını da şöyle bir göstereyim. Cebime atmıştım. Mesela şurada 100 rufiya var. Şu gördüğünüz bölge, şu bölge şeffaf. Yani gözüküyor. Bu her para üstünde var. Kağıt paralarda tabi haliyle 50 rufiyasında, 5 rufiyasında. Zaten en düşük kağıt parası 5 rufiye olması lazım. Ve en yükseği 500 rufiyadan oluşuyor. Genelde para bozduğunuzda zaten büyük bir miktar hep 500-500 veriyorlar. Ama işte dükkanlarda sıkıntı çekmezsiniz onu bozduğunda. Onu harcadığınızda öyle. Bu adada, bu kaldığım ada Herathera 4,5 kilometre uzunluğunda ve 150 metre genişliğinde bir ada. Bu sol tarafım komple, sol taraftaki deniz, yani Hint Okyanusu, Hint Okyanusu'nun içinde kalıyoruz burada tabii. Sol tarafı bayağı bir dalgalı. Yani yüksek dalgalar olmasa da dalgalı deniz. Sağ taraf sakin. Zaten plaj, yani sahil tarafı hep sağ kısım oluyor. Sağ bölgede. Birazdan size o sahil kısmını da gösteririm.
Yalnız bu adaya gelmenizi de açıkçası hiç tavsiye etmem. Biz 2 haftalık geldik. 2 haftalık da çok uzun bir süre bir otel adası için. En fazla kalacağınız gün 4-5 gün kadar, ondan sonra diğer adaya geçmeniz gerekiyor. Ben orada hata ettim, bilmiyordum. Yanlış bilgi edindim önceden. Onun için veyahut da daha doğrusu hiç bilgi edinmedim. Hiç bilgi edinmeden geldim. Daha doğrusu böyle. Yani bilgi edinip de gelin. Edinmeden gelirseniz bizim gibi oturursunuz. Evet. <clears throat> Bu adada kuş görmeniz neredeyse imkansıza yakın. Bu 2 haftada, yani şu an 12 gündür buradayız. 12 günde bir tane kuş gördüm. Bir. Başka yok. Ama onun yerine yarasalar var. Bir sürü hem de. Ve bildiğiniz gibi yani yanınızdan uçuyor. Ama kocaman yarasa. Bildiğimiz yarasalardan değil, böyle küçük ufak tefek değil yani. Bildiğin kocaman yarasalar var. Hayvan çeşitleri işte yengeçler var. Balıklar zaten farklı farklı balıklar var. Suya baktığınızda görüyorsunuz genelde büyüğünden büyük balık cinsinden küçük balık cinsine kadar kaplumbağalar, köpek balıkları. Yani bu cinsleri görme imkanınız %100 oluyor. Onu da yani gidip de göreyim değil de daha fazla resepsiyona gidiyorsunuz. Akşam vakti saat 5.45'e doğru o köpek balıklarına yem atıyorlar. Öylece getiriyorlar sahilin kenarına ki millet izleyebilsin. Yani öyle iki defa izlemişliğimiz var. Bu videoda da size yine gösteririm. Çekim yaparım. Evet. Yani hep böyle oturmalık bölgeleriniz oluyor. Burayı tabii kendileri kurmuşlar bu alanı. Burası deniz bölgesi değil. Deniz bölgesinde de tabii ki çok oluyor. Evet ama hep böyle sağınız solunuz palmiyeler. Çoluk çocuk için hiç tavsiye edilecek bir yer değil açıkçası. Çünkü çocuklar için hiçbir şey yok. Burada mesela Kids Club yazıyor. Kids Club açık değil. Yani en azından orada verdikleri saatler uyuşmuyor. Atıyorum saat 10'da açılıyor diyor. 10'da gidiyorsunuz, 11'de gidiyorsunuz, 12'de gidiyorsunuz, açık değil. İlla ki resepsiyona gideceksin. Diyeceksin ki ne ya böyle böyle yazıyor, niye açmıyorsunuz? Öyle gelip de biri açacak. Bu adaya geldiğinizde hani artık sırf kahvaltı mı dahil veyahut da half board mu, yani akşam yemeği de mi dahil veyahut da öğlen yemeği, yani full pansiyon yapıyorsunuz. Ona göre tabii biraz şey ona bağlı. Eğer Hani ne alırsanız alın Kili restoran var. Sırf orada yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Başka yerlere gittiğinizde yine ödemek zorunda kalıyorsunuz. Diyelim ki ne yapmadınız? Akşam yemeğinizi almadınız. Sırf kahvaltıyı aldınız. Her akşam yemeği size 57.50 dolara patlıyor. Yani kişi başı tabii. Evet, burada Miraba falan var işte, oralarda yemek yiyebiliyorsunuz ama yani çok çok kısıtlı, hiç tavsiye etmem. Gene en çeşit çeşit yemekleri Kili restoranda buluyorsunuz. Öyle water sport diyor. Yani o da biraz bir yalan açıkçası. <laughs> Fazla şey yok. Bu adayı bayağı bir kötülemiş oluyorum şimdilik ama
Doğru ya da doğru. Yani şeye gerek yok. Maldivlere geldik diye Maldivler'den hep iyi haber verecek halimiz yok. Neyse o. Burada tabii ki geldiğiniz yerin ürünlerini alabiliyorsunuz. Souvenir shop. Yani burası da açık değil. Şu an açık gerçi. Bak open yazıyor. Açık olabilir. Gerçi hep open yazıyor ya. Yanılmıyorsam bakalım bunlar gidiyor. Açık mı göreceğiz. Genelde kapalı oluyor. Ah, bunlar da şimdi buggy'yi durduruyor. Böyle buggy'ler var. Bu buggy'lerle odanıza çağırıp ya da herhangi neredesiniz artık oraya çağırıp sizi A'dan Z'ye götürüyor.
Klinikleri var. Tabi. Öyle. Burası yine resepsiyon kısmı. Diğer videodan görmüşsünüzdür. Male'den buraya geldiğimde Male ayrıyeten Maldivlerin başkenti oluyor. Male hakkında da bir videom var. Yani onu da izlerseniz sevinirim. Bir like bırakırsanız ona daha da çok sevinirim. Öyle. Şimdi geldik. Bir sahile geldik. Yağmur yine başlıyor. Bu son 12 günümüzü zaten hemen hemen hep yağmurda geçirdik. Yağmur da anormal şekilde tabii ki. Yağmur başladığında yani bir dışarıda yürüyeyim falan yapamıyorsunuz. Yani aşırı derecede acayip, yani kovayla su boşaltır gibi yağmur yağıyor. Böyle sahillerde hep böyle delikler bulursunuz. Onların içine hep yengeçler saklanıyor. Öyle. Şuradan hep saat 5:45 gibi kaplumbağaları olsun, köpek balıklarını olsun işte yemek atıp hani o tarafa getiriyorlar ki turistler de gelip izlesin.
Öyle yani. Sahil öyle pek büyük sahilleri de yok. Hep böyle küçük küçük sahilleri. En büyüğü belki de burası diyebilirim yani. Yok, bir önde bir büyük yer daha var, o kadar. Başka da yok. Hep böyle küçük küçük sahilleri var. Evet, yani bilgi olarak size bunu verebilirim Herathera'dan. Biraz da bir görüntü vereceğim size sağdan soldan. Biraz görmeniz için. Hoşunuza gidiyor mu gitmiyor mu ona göre bakarsınız. Zamanında Araplar buraya işte ticaret amaçlı gelmişler gemilerle ve o zamanları Maldivler İslam'ı kabul etmiş ve %100 Müslüman bir ülke.
Yönetim biçimi de demokrasi oluyor. Demokrasiyle yönetiliyorlar. Herathera'nın yolları işte böyle. 3-4 gün sonra artık yani bu yürüme faslından da sıkılıyorsunuz. Onun için tavsiyem buralarda fazla durmamanız, diğer adaya geçmeniz. Eğer ki hani 2, 3, 4 haftalığına geleceğim diyorsanız veyahut da aylar kalacağım diyorsanız artık bir adada bence fazla zaman geçiremezsiniz. Çünkü o can sıkıntısı baskın geliyor insana. Şimdi size demin bahsettiğim o büyük sahilden görüntü vereyim. İşte en büyük sahil kısmı şurası olması lazım. Şuradan başlıyor ve sola kadar gidiyor. Şu an bir kişi suda var gördüğünüz gibi. Ama normal olarak burada suya pek gireni görmezsiniz. Çünkü suyun içi mercanla dolu. Yani şimdi ön kısımda değil de biraz içeri girdiğinizde mercanlarla dolu olduğu için herkes bu su ayakkabısı diyeyim artık, ne deniliyor bilmiyorum ama bu ayaklarınıza giydiğiniz, alın işte bak, o da şeylerini giymiş, terliklerini giyip girmiş. Yani sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bu su o kadar da şeffaf değil. Yani Maldivler'den tanıdığımız şeffaflık yok bu suda. Evet, yani bayağı bir kirli gözüküyordur herhalde. Böyle. Odanın içini zaten size göstermiştim. Onun için odaya girmeyeceğiz. Sırf şurada bir iki yengeç bulabilirsem onları da size göstermek istiyorum. Bakalım bir bulabileceğiz mi? Şurada bir kertenkele mi vardı ya? Heh, şurada. Tam kapandı. Şu an. Bakın. Üflediğinizde çıkıyor. Bunun da çıkmayası tuttu. Çıkıyor şu an. Aslında üflediğinizde direkt dışarı çıkıyorlar. Şöyle koydum mu da gene kapanıyor. Bakalım daha bulabileceğiz mi? Bu yengeçler birbirini yiyor. Bakın şurada bir tane daha geziniyor. Şunu da bir alalım. Yani üflediğinizde çıkıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra beni bırak diye yalvarıyor. Şöyle şey yaptım mı yine içine giriyor. Bunlar birbirine tabii savaş açıyor. Yani şu
Şunun içine kendi giriyor. Yani bu aslında bundan bir büyümüyor, doğmuyor, büyümüyor. Yani şunu buluyor, içine giriyor, onun içinde büyüyor, büyüyor, büyüyor ve bunun içine daha sığmayacak şekile geldiğinde yine bu evini terk edip başka büyük bir ev arayıp oraya yerleşmesi gerekiyor. Ama o terk ettiği an diğer yengeçler bunların arka kısmını hani tabii ki yakalayabilirlerse yiyorlar. Yani birbirlerini yiyorlar anlayacağınız. Öyle. Şurada bir tane daha var. Şöyle. Bakalım. Bazen de uğraştırıyorlar. Aslında hep çıkarlar da şu an bana gıcıklık olsun diye çıkmıyorlar. Yani buralarda bir sürü görürsünüz böyle. Akşam vakti buralar, bu yollar aslında komple dolu oluyor. Yani dolu oluyor dediğim şöyle ne bileyim şu kısımda 20-30 tane görürsünüz. Yürüyorlar. Bakın şurada bir tane daha var. Yaklaştığınızda hemen içine giriyor. Öyle. İşte bu taraf, yani şu kaldığım villa. Şuraya hem yatıp işte oturabiliyorsunuz. Anlatmıştım zaten ilk videomda. Şuraya oturduğunuzda burası size Sunrise Villa olarak veriliyor. Sunrise Villa benim bildiğim aslında her yerden açıkçası güneşin açılımını izleyebilirsin demek. Ben öyle biliyorum. Birkaç yere gittim, gördüm, biliyorum. Sunset Villa, Sunrise Villa. Ve burası bildiğiniz Jungle Camp. Yani hiçbir şey yok, görünüm yok. Gidip sordum, dedim ya dedim buralar hani buralar değil de şu ön kısımda kesilmiş yerleri var. Açmışlar. Hani burası da aslında bir zamanlar açıktı gibi gözüküyor. Diğer taraf açık biraz daha. Her neyse buralar aslında açıktı bence. Adam diyor ki hayır diyor, orası diyor sahil bölgesi değil. Orası sırf diyor hani o taraf, yani Sunrise Villa sırf o güneş açılım tarafında kalıyorsunuz. Onu kastediyoruz diyor. Yani bildiğin aslında yalan söylüyor ama neyse ben adama şey yapamam. İşini öğretemem. Bizden bayağı bir eksi puan aldı yani o yönden, onu diyebilirim.
Arkadaşlar benden bu kadar. Kısa bir video oldu diye düşünüyorum. Kesimden sonra göreceğiz, montajdan sonra. Umarım bir like verirsiniz, bir beğeni verirsiniz, abone olursunuz kanalıma. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.